Seçkin abimiz bize gerçekten çok güzel bir araba buldu. Seçkin abi sana çok çok teşekkür ederim önce.
Yerler.
Sağ serbest. Aynen abi, çekim mekanımız belli zaten. Hep buralar.
Aynen.
Arkadaşlar da bazen diyor.
Dur bakalım şimdi abim tepki vermedi, devam.
<laughs>
<laughs> Doğru vitesteyiz.
Vallahi abi şamarı yersin arkadan yanlış bir şey yaptığı zaman. Arkadaşlar yanımda yine Seçkin abi var. Seçkin abi ne haber, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok sağ olasın.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Tokalaşamıyoruz, sosyal mesafe artık. Yapacak bir şey yok.
Özlettin kendini tabii.
Abi aylardır görüşemiyoruz Seçkin abiyle de. Pandemiden dolayı. Ya buraya da gelemiyoruz fazla biliyor. Gelmişken Seçkin abimiz bize gerçekten çok güzel bir araba buldu. Seçkin abi sana çok çok teşekkür ederim önce. Aynı zamanda Tavukçu Yılmaz abim aracın sahibi.
Bu araç bizim mahallenin esnaflarından Tavukçu Yılmaz abimizin arabası.
Ona buradan teşekkür ederiz bize müsaade ettiği için.
Ona buradan çok teşekkür ediyoruz Yılmaz abimize, bize bu güzel arabayı sunduğu için.
Evet. Şimdi arabamız MAN Andecar kasa diye geçiyor. İspanyol bir marka. Gelirken kaptan abimiz bize şey dedi. Hani dedi, siz dedi kasacıya gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki işte bana şu motorlu şöyle bir kasa yap diyor, değil mi?
Evet.
Bu kasada altyapıyı söylüyorsunuz daha doğrusu.
Bunun Scania'sı var.
Arabada olacak. Aynen. İşte bunun Scania'sı var. İşte farklı Mercedes'i falan var. Andecar'da kasa ismi tabii ki. Size böyle işte istediğiniz şase üzerine istediğiniz özelliklere araba yapıyor. Ön tasarımı farklı, 2001 model bir araba.
Arabamız biraz yoldan geldiği için vakit bulunmadı.
Aynen. O yüzden kusura bakmayın.
Biz de şey yaptık, sinekli böyle arabamız. Kusura bakmasınlar.
Aynen öyle. Kusura bakmayın arkadaşlar. 2001 model ama tasarımı sanki biraz daha böyle güzel. Yani 2001 model tasarıma benzemiyor aslında. Tasarım olarak baktığında.
Evet, şasi olarak 2001 model. Hatta şimdi torpidosunu da göreceğiz.
Hı hı.
S2000 torpidosu kullanmış, düğmeleri falan da.
MAN altyapısı olduğu için.
Dış kasa İspanyol olduğu için İspanyolların biliyorsun Mercedes'e falan değişik oluyor böyle.
Hı hı. Aynen.
Onlara benzetmeye çalışmışlar.
Biz bir sürü kasa çektik. Mesela Salih abi Almanya'da aynen onu çektik.
Auerter kasa mıydı? Onun üstüne biraz
İrizar çektik ama onu bir başkaydı gerçekten. Şimdi abi tasarımına baktığımız zaman sen bir otobüsçü olarak tasarımını nasıl bulur, ön tasarımı?
ön tasarımı değişik. Yani bir otobüsçü olarak güzel.
Evet. Şimdi yuvarlak mercek burada yer alıyor.
Yuvarlak mercek farlar.
Altta sisler var işte.
İşte böyle ileri doğru sanki böyle tombul bir surat.
Atılacak.
Evet.
Sanki biraz Irizar'a benziyor. Yani Irizar'a biraz benziyor far tasarımı falan.
Şu keskinliği böyle benzetmeye çalışmışlar yani.
Irizar falan. Bu arada araç zaten Bulgaristan plakalı. Bulgaristan çalışıyor zaten. Firma isminden de anlayacağınız üzere. Bosfor. Eskiden de Türkiye'de Bosfor diye bir firma vardı.
Bosfor evet. O eski Bosfor değil tabii bu Bosfor.
Onu da burada. <laughs> Aynen.
<laughs>
Böyle ön cam bizim Türkiye'deki otobüslere göre biraz uzun gibi geldi bana.
Evet, uzun.
Biraz uzun, bayağı uzun. Panoramik bir cam. İçeriden yolu daha rahat görüyorsun böylece. Tabii tasarım güzel. Şöyle yan tarafa doğru gelelim abi.
Şimdi 2001'in tasarımına göre çok güzel yani.
Evet, 2001'e göre tasarımı çok güzel abi. İlk burada gözümüze çarpan şey kapımız açılıyor.
Biraz çekelim.
Ha. Tabii kapımız açılıyor. Şimdi abim bize içeri kısmı gösterirse içeriden gösteririz daha detaylı ama buradan bu şoförlük için sence nasıl abi, kaptan olarak böyle bir şey olsun mu bizim araçlarda?
<laughs>
Sence olmalı mı yani?
Olmalı da olmuyor işte. Türkiye şartlarında nedense sol kapıyı kabul etmiyorlar. Yani bir sebebi var onun.
Evet.
Sol kapıyı kabul etmiyorlar.
Aynen öyle. O kapıyı ama sen kaptan olarak olsa iyi olur.
Olsa çok iyi olur tabii.
Değil mi? Daha rahat binersin. Oradan yolcuyla fazla muhatap olmazsın.
Daha rahat binersin. Evet.
Hani daha güzel olur. Şimdi şöyle burada şu bagaj kapağı bize çok uzun gelebilir şimdi. Bu da İspanyol kasalar artık herhalde hep şey oluyor. Otomatik oluyor. İrizar'da da oluyordu.
Ayrılın, ayrılın.
Ayrılın. Niye ayrılalım? Ha tamam. Biraz aynen sosyal mesafe.
Yakın durmayın. Linç yersin. <laughs>
<laughs> Sosyal mesafe. Bu kapı otomatik. Bagaj kapağı otomatik. Şimdi bagajına bakalım. Ne diyorsun abi? Türkiye'de iş görür mü bagaj?
Valla Türkiye'de iş görür ama şeyliği, düzlüğü böyle güzel. Hani nasıl diyeyim, anlatayım sana.
Evet.
Arabaların şeyleri falan bagaj bagaj ayrılmış ya bizim turizmalar falan.
Büyük geliyor değil mi? Ha. Ha evet. Evet.
Mesela bu düz. Buraya buzdolabı da koysan şasa yok bak.
Aynen. Aynen aynen. Şase yok burada.
Öbürkülerin turizmalarda şasaları alçak kalıyor ya.
Evet evet.
Burası dar kalıyor ama buraya buzdolabı da koyarsın, çamaşır makinesi. Bence o konuda biraz şey.
O konuda güzel yapmışlar.
O konuda daha güzel.
Bir de şurası da şöyle açık, hani uzunlamasına da böyle bir şey konabilir.
403'ün bagajına benzemez tabii. Evet. Uzunlamasına da bir şey koyabilirsin. Daha uzunlamasına da yüksek bir şey koyabilirsin.
Aynen öyle. Şöyle şimdi arka tasarıma bir bakalım.
Arka tasarıma doğru gidelim.
Motordan da biraz bahsederiz.
Zaten burada da Andecar yazıyor.
Aynen. Evet. Alt alta sıralanmış far grubumuz var yine.
Farlar.
Man motoru olduğunu şurada görüyoruz zaten.
Man.
Üst tasarımı çok farklı değil mi?
Üst tasarımı çok farklı.
En üstte zaten silecekler vesaire.
Hani sanki bana şey biraz geldi. Prestijler olur ya, minibüsler.
Evet evet evet. Evet.
Hani böyle bakınca sanki bir otobüs havası yok da minibüs havası varmış gibi oluyor böyle.
Aynen aynen öyle. Motor sesi MAN'a benzemiyor sanki. Bizim alışık olduğumuz MAN'a benzemiyor.
Şimdi 2001 model olduğu için sana öyle.
Evet.
Lions'lara benzemiyor tabii.
Evet biz onlara alıştık tabii.
2001 S2000 şeyi var sanki, motor sesi var bunda.
Ha, aynen bir açalım motoru da gösterelim.
Bir saniye. Bu araç İspanya'da öğrenci taşıyormuş.
Evet.
İspanya'dan gelmiş bu araç. Bunun motoru 420 beygir gücünde ama 360'a düşürmüşler öğrenci taşıdığı için. Ve şu an Tavukçu Yılmaz abim de yükseltmemişler.
Aynen.
360'ta kalmış yani bu motor gücü.
Aynen öyle.
Yetiyormuş yani. 100'le gidiyorlar zaten, sıkıntı yok.
Orta kapıda Seçkin abi nasıl bir otobüsün?
Orta kapı sanki yüksek. 403 kadar merdiveni var.
Şuraya bir basamak lazım o zaman.
Buraya bir basamak lazım.
Aynen. Tabii
Tourisma'dan da yüksek geldi bana.
ya bunu sen alacak olsan şuraya bir basamak eklersin o zaman. Bir otobüse bunu ki.
Şimdi 403'te zaten biliyorsun kapı açılınca düşüyor.
Evet var. Aha.
Buna da lazımmış yani.
Aynen.
Şeyi yüksek, koridoru yüksek.
Çok yüksek koridoru.
Çok yüksek.
3.7 3.8 metrelik bir yüksekliği var bunun ortalama.
Şeyi, şimdi bu araçta yatak da yok.
Aynen.
Kaptan yatağı da yok. Avrupa'da öğrenci servisi yaptığı için kaptana gerek duymamışlar yatağa.
Evet. Aynen.
Şeyi falan, girişi falan normal yani. Aynı Tourismo'lar gibi şey, sıkıntı yok.
Aynen. Yani Tourismo tabii biraz daha alçak ama hani giriş kısmı bir kişi buradan rahatça içeriye girebilir.
Bir kişi. Bir de ön kapıya bakalım. Bu konuda ben bir eleştiri yapacağım.
Tabii.
Yani şu an 2020 model MAN bile, şu anki 2020 gene dar.
Evet.
Girişi dar. 2001'de nasılsa 2020'de de aynı. MAN'ın bu ön tarafı dar yani. Bunu hemfikir, bütün otobüsçü arkadaşlar da hemfikir olur. Normalde 55 kişilik yapmışlar. 55 artı 1 artı 1. Yani şoför ve muavin demek istiyor.
Evet.
Ama şu an kaç dedi bize? 49'a düşürdük dedi.
49.
İşte bu 55 kişi olduğu için bu ön girişler her zaman dar olur biraz. Anladın mı demek istediğimi?
Evet. Evet.
Mecburen 55 yapmak için bunu öne çekiyorlar. Yani girişler dar oluyor.
Aynen. Onu biraz aslında genişletmeleri lazım.
Evet.
Şimdi kokpiti yolda anlatırız ama yolcu kısmına geçelim abi.
Yolcu kısmına geçelim. İçerideyiz. İçerisi bana şey geldi, ferah geldi.
Üst raflarımız, üst yolcu panelimiz tasarımı düz. Ben bu düz tasarımları seviyorum.
Düz.
Hani çıkıntılı olmayan tasarımları.
Şimdi gece nasıl yanar şeyi falan bakmak lazım ona.
Tabii ki, tabii ki ona bakmak. Şey döşemesi çok güzel.
Döşemesi çok güzel.
Bayağı güzel olmuş.
Şurası böyle değişik olmuş. Bu tırtıklısı.
Evet evet. Tırtıklı tasarım.
Şey dar olmuş.
Bayağı güzel olmuş. Şu üst raf yolcu.
Üst raf hani bir anca bir laptop çantası sığacak.
Aynen. Onun dışında başka da bir şey.
Sırt çantası çok zor sığacak gibime geliyor.
Aynen öyle. Koltuk aralarını nasıl buldun abi?
Koltuk araları şimdi dediğim gibi bunu Avrupa'da öğrenci servisi yapmışlar ya.
Evet.
Uzun yol arabası olarak tasarlamamışlar bunu.
Evet.
Bunun koltuklarının yüzleri değişik. Ama koltukları orijinal.
Hı hı. Aynen.
O yüzden şey yani o kadar böyle geniş değil. Kolçakları hoşuma gitti. Böyle kenardan basıyorsun, düşüyor.
Ha evet. Hı hı.
Buraya basıyorsun.
Ama koltuklar kendi orijinal koltukları. O konuda da söyleyeyim. Sadece kılıf takmışlar.
Koltuklar kendi
Fazla koltukları da çıkarmışlar. Yolda geldik buraya kadar. Zaten birazdan da gideceğiz. Koltukları pofuduk güzel yani. Benim hoşuma gitti koltuğu falan. Şu tavan mavi olmuş.
tavan mavi olmuş.
Tavan döşemesi mavi olmuş.
Şimdi yani bunun koltuk yüzleri değiştiği için bence eski koltukları da maviymiş ki bu kenarlara uyduralım demişlerdir.
Hı hı. Evet evet.
Çünkü şu an revaçta kırmızı biliyorsun, otobüslerde revaçta.
Bence de. Evet. Aynen.
Herhalde tavan döşemesi değişmemiş olabilir. Onu şimdi sahibine sormadan bir şey diyemiyorum.
Şurada bir cam var. Bizim alışık olmadığımız, onu da gösterelim arkadaşlara.
Evet, şurada işte belediye otobüsleri gibi cam koymuş buraya şoförle, herhalde arkasından bir şey öksürdüğü zaman gelmesin kafasına diye.
<laughs> Aynen. Şoförle biraz fazla muhatap olmasınlar diye.
Şimdi koltuk araları çok güzel bence.
Bitiririz ufak ufak. Aynen, koltuk araları inanılmaz güzel yapmışlar. Hani düşürdükleri için gerçekten
Evet, koltuk araları düştüğü için güzel.
aynen epey güzel olmuş.
Kenardaki şey de güzel.
12 metrelik bir otobüs zaten bu.
Ayak basma yerleri de güzel.
Onu da söylemiştik. Şimdi bunlar normalde tek dolap oluyor arkadaşlar. Avrupa otobüsleri sadece önde oluyor. Onu birazdan size aktarırız.
Burası sonradan takılmış Turismo dolabı.
Turizma, evet, bu turizma dolabı.
Aynen, hani Turismo dolabı olduğu için çok detaylı anlatmamıza gerek yok. Zaten Turismo'yu incelemiştik.
Yani turizmayı incelemiştik.
Aracımız genel olarak bu. Şimdi tabii Seçkin abiyle de şey çıkarız.
Burada da bir televizyonumuz var.
Burada da bir televizyonumuz var. O elektroniktir muhtemelen. Sonradan açıldığı için oradan teybi açtığımız zaman.
Evet.
Onun dışında bakıyorum. Genel olarak araba ferah yani, fena değil.
Araba ferah, arkası
Birazdan zaten test sürüşünde de yine şey aktarırız biz. Söylemediklerimizi falan. Araba genel olarak güzel yani. Ben beğendim. Bir de yolculuk performansını test edelim arkadaşlarla beraber nasıl olmuş diye.
edelim bakalım.
<laughs> Yolculukta görüşürüz arkadaşlar.
Gezelim mi Nurettin biraz?
Gezelim abi.
Şimdi arabanın kaptanı da yanımızda. İzin verdiği için teşekkür ediyoruz Cemil abime.
Evet. Aynen. Ona çok çok teşekkürler.
O da devamlı Bulgaristan'a çalışıyor bu arabayla.
Evet.
Şimdi aracımız 650 bin kilometrede, 2001 model.
Hı hı. Yaşına göre kilometresi iyi.
Yol yapmamış, yani yorulmamış araba.
Evet.
İlk tepkim çok güzel. Şu an.
Kalkışı falan, çekişi iyi, güzel yani.
Şu an çok güzel.
Değil mi?
Araba vitesi sarsmıyor. Araba çarpma vitesi 8 vites.
Evet.
O yüzden biraz zorlanabilirim. İlk defa kullanıyorum bu arabayı şimdi.
He, man bu da.
Abim bana yardımcı olacak.
Evet. Abimiz
Zaten buraları 302 ile gezdiğimiz yerler.
sağ serbest. Aynen abi, çekim mekanımız belli zaten. Hep buralar.
Aynen.
Arkadaşlar da bazen diyor.
Dur bakalım şimdi. Abim tepki vermedi. Devam.
<laughs>
<laughs> Doğru, doğru, doğru vitesteyiz.
Vallahi abi şamarı yersin arkadan yanlış bir şey yaptığı zaman.
Telmer otoda 5 kadememiz var.
Evet.
5 kadememiz var.
Kokpitte neler var neler yok. İndirme kaldırma falan var gördüğümüz kadarıyla.
Valla indirme kaldırma var.
Evet.
Şu an gene her şey elinin altında, şey rahat. Buradan kullanımı rahat. Ama bizde, bana şimdi MAN dersen bizde kendimizde SR240 Superman Turbo vardı.
Man S2000 kullanmış mıydın sen?
Ben onu bilirim MAN olarak.
Evet.
Ama yeni nesile sorarsan Lions, MAN Lions, onlardan der.
Lions Coach aynen. Lions Coach.
Ama şeyi falan S2000 gibi işte. Kokpiti, direksiyonu.
Gidişi falan da S2000'e benziyor biraz.
Gidişi yalnız çok seri böyle. Hemen vites istiyor araba. Devamlı vites istiyor. Şimdi kaptanımız daha iyi bilir. Yani o daha devamlı kullanıyor.
Evet. Hı hı.
Kalkışı falan seri değil mi Cemil abi şey olarak?
Onlarda bir sıkıntı yok.
Taksi gibi araba yürüyor. Çünkü arabanın şeyi de sanki böyle görünümü de baştan prestij gibi, minibüs gibi böyle şey yapıyor.
Evet.
Şimdi mesela ben şu an yüksekteyim ya.
Hı hı, evet.
Şu an normal otobüse göre alçakta değiliz. Bak yüksekteyim.
Evet. Normal otobüse göre biraz daha yüksekteyiz aynen.
O ayrı bir şey katıyor mesela şu an bana.
Travası mı katıyor nasıl yani?
Ne bileyim böyle bir
Minibüs gibi ya, değil mi?
Minibüs gibi.
Minibüslerde de daha yüksekteyiz ya.
Hatta
Çaktır dışarı, vur dışarı, aşağı. Ha.
302 gibi diyeyim hatta. Bak kullanım falan çok şey oldum şu an.
Aynen öyle.
<laughs>
Yok, zevk aldım şu an gerçekten bak.
O zaman bununla gidersin abi sen İstanbul'a kadar.
Bir tek direksiyonu biraz böyle sol tarafa fazla yapmışlar. Şu biraz görüşü bozuyor bak.
Evet.
Şu biraz görüşü bozduğu için görüş mesafesi solda biraz kısıtlı.
Direkt
Ama arabanın içine falan şeyin şey yani
Sağ taraf.
hakimiyet var ya işte.
hakimiyet var.
Her tarafı görüyorsun yani arabada.
Yok hani mavine şey ördek indirttiremezsin. <laughs>
<laughs> Cemil abi de bilir mi? Yaptı mı Cemil abi sen? <laughs> Abi. Eskiler başkaydı ya. Yine eskilere gitti.
Hani böyle sanki böyle şey demeyelim de şehir içi böyle servis arabası gibi çok rahat edersin.
Evet evet.
Hani dur kalk dur kalk böyle
Ayna görüş açıları güzel. Değil mi?
dönüşü şeyi falan güzel yani.
Manevrası güzel.
Korkmadan girebilirsin. Bana öyle geliyor yani.
Kısa gibi duruyor biraz da böyle.
Şimdi biliyorum bizim Tourismo'ların önü böyle hele şimdi yeni Tourismo'ların aynalarını daha da uzatmışlar.
Evet. Evet evet, şey gibi böyle. Uzatmışlar öne. Uzattıkça uzatıyorlar.
Uzatmışlar. Bu şimdi aynalar böyle yakın olduğu için istediğin mesafede dönebilirsin yani böyle dar sokaklarda falan. Bana öyle geliyor. Bilmiyorum Cemil abi sen benden daha tecrübelisin.
Tabii tabii o konuda çok rahat. Yani manevra konusunda Mercedes'ten hiçbir fark yok. Çok güzel manevralar rahat bir şekilde yapabiliyorsun.
Man motoru olması nasıl, rahat mı abi?
Ben Mercedes de kullandım, MAN da kullandım, MAN da kullanıyorum. Ve bugüne kadar hiçbir derdim olmadı. Motordan yana hiçbir şeyinde. Dört dörtlük tasarrufu yerinde. Gerçekten çok tasarruf.
Ne kadar yakıyor peki, sen daha iyi bildiğin için sana.
27, 28 olur ancak.
%27 işte bizim Euro 5'ler Euro 5'lerden daha fazla yakıyor, daha fazla yakıyor.
Bu Euro 3 motoru bu. Euro 3 motoru.
Şey gibi diyelim.
Bu Euro 3 motor.
Tabii.
Yani şimdi tabii Cemil abi yüzü geçmiyor. Yüzle gidiyor genelde.
Evet. Evet.
Normal. Bu Euro 3'ün yakması normal.
%27
Bizim 403'te bile %30'u geçiyoruz yani biz 403'te.
değil mi?
O da Euro 3 motor.
Uzun yolda
Evet.
400 ya.
Ama bak şu an rampa çıkıyorum.
Nasıl rampa çekişi falan?
Dördüncü vitesli araba şu an. Dörtte değil mi Cemil abi?
Bayılmıyor değil mi?
4'te 4'te 5 istiyor da yani gerek duymuyorsun, yavaş.
Bak. Bak. Yok basmıyorum ben. 1500 devirde gidiyorum da. Şu an araba hiç bayılmıyor. Bak rampa çıkıyorum bak.
<laughs> Evet evet.
Dördüncü viteste rampa çıkıyorum şu an. Ve bu çok güzel bir şey.
Peki bunu hangi otobüslerde yapabilirsin rahatça?
Bunu şimdi doğruyu söylemek gerekirse manlarda yapabilirsin anca bunu.
Bu otobüsün muadillerine kıyaslarsak. Değil mi?
Mercedes bu şeyi kabul etmez. Bu viteste bu rampayı çıkamaz böyle yani.
Senin kullandığın turizmolarda mesela kaçta çıkardı?
Tourismo zaten yani rampanın arabası değil.
Değil.
Tourismo rampayı uzaktan görüyor şimdi. Bu bir gerçek.
Maraton gibi.
Maraton gibi. Dünyada man, ahirette iman derlerdi. Al bir man, Gerisini getirmeyeyim şimdi. Abiler anladı, otobüsçü abiler.
Evet.
Yani yarısı öyle der, yarısı öyle der. Ama şu anki bu yeni nesil man şoförlerine konuş.
Evet.
Sen söyle. Çoğu kişi manı över yani.
Son üretilen manları mı diyorsun?
Son.
Evet, onlar genelde artık man ön plana çıkmaya başladı. S2000'ler de güzeldi be abi. Sen S2000'lerde herhalde şeyde değildin.
S2000'i ben kullanmadım, şey yapmadım. Benim dayımlarda vardı o S2000, S2000.
Aha.
Mesela dayım Ankara'ya, Malkara, Ankara çalışırlardı.
Evet.
Bir de Prenses vardı dayımlarda. Dayım Mavini çağırırdı Prenses'le giderken.
Aha.
Şu arabanın plakasını yaz derdi. Yazdırırdı ona. Sorardı Mavin, neden yazdırdın abi diye.
Aha.
Manla giderken bana bu plakaları göstereceğim derdi. Manla giderken.
Manla giderken.
Şimdi dayım da bir tane Manla hepsini zaten 8'e bir koyuyordu. Bir daha 8'de hep Ankara'ya 8'de gidiyordu. Hiç düşmüyor yani.
Şimdi
Abim daha iyi bilir. O da
manlar hızlı gidiyordu. Seri araba o zaman manlar değil mi?
seri araba yani manlar.
Yolcu konforu da güzeldi be manın. Yani Man Fortana'nın falan yolcu konforu bence çok iyiydi diğerlerine nazaran. Ben yolculuk yaptım bir defa.
İşte
Ama şoför seçtiği için
mana bakacaksın abi. Mana Mercedes'e bakmasan da gidiyor da mana bakacağım. Mana bakmadığın zaman devamlı bakacağım mana çocuk gibi.
Her araç şoför seçer. Yeter ki hor kullanma, bir sıkıntı yok.
aynen. Ama bu çarpma vitesler biraz daha farklı istiyor.
Aynen öyle abi. Şimdi bu arabayı gene eleştiri yapacağız. Tamam diyoruz da bu yapan firma bunu bak vitesi çok geri koymuş.
Hı hı. Evet.
Bu da şoförü yoruyor şu an. Şehir içinde tamam, şehir içi servis arabası gibi ama bu vites olayı biraz yorar sanki adamı.
Mahveder adamı ya. Şehir içinde mahveder bu adamı.
İşte. Ama alıştığın zaman gidiyor, unutuyorsun ya şeyi, unutuyorsun.
Onu değil mi? Ya biraz daha öne alsa güzel olurmuş ama. Gerçi günümüzdeki bunun tasarımı nasıl bilmiyoruz ama bir ben bulurum muhtemelen, internete koyarım bir fotoğrafını bulabilirsem.
Bak dediğim gibi şurasıyla şurası, burasını dar yapmış biraz.
Hı hı. O zaman
Biraz engelliyor yani.
o da bence kapı var ya, o yüzden. Kapı olmasa orayı komple cam olabilirdi.
Kapı
Orası o yüzden biraz dar gibi geldi bana.
Ama onu dediği gibi biraz sola kaymış direksiyon, başka bir yerde. Direksiyon
sola çok kaçmış.
Ha, direksiyonu.
bir 10 santim, 10 santim alsa sağ direksiyon hiçbir sıkıntı olmaz.
Tabii biraz daha sanki sağ tarafta olsa daha rahat, şoför biraz daha sol tarafa hakim olacak.
Daha güzel olur.
Sağ taraf falan çok güzel. Arabanın içi güzel de
Onlar dert yok.
Hı hı.
sol taraf biraz sıkıntı sanki.
Bir de cam büyük ya. Çok ferah hissettiriyor kendini değil mi?
Şimdi yolcu olarak ferah hissettiriyor, evet.
Araba. Sen nasılsın orada mesela kaptan olarak?
Şimdi bak bu ferah hissettirme konusu tamamen hızla alakalı. Ben şimdi bu arabayla bir 100, 110, 110 normal 108 gitsem o zaman sana söylerim ferah mı değil mi?
Hı hı.
Anladın mı demek istediğimi?
Aynen.
Şu an yavaş gittiğimiz için bir şey hissettirmiyor cam. Hızlı cam hissettirir yani. Hızlı giderken görüş mesafesi daralıyor mu yoksa böyle kafanı kaldırıp çevirebiliyor musun?
Hı.
Önemli olan odur yani.
Hmm. Rahatça etrafı görebiliyor musun hızlı giderken?
Aynen. Mesela şimdi biz bunu çakalım bir 6 yapalım bakalım becerebileceğiz mi? <laughs> Bir de Telma çekelim bakalım. Aracımız Telmalı.
Bir daha vur.
Evet.
Tutuyor değil mi arabayı? Direkt çekiyor alttan. Ben de hissederim onu.
Duruyor. Zaten
Sesi retarderden biraz farklı ama benziyor yani retardere.
Cemil abi kaçıncı dişte yakıyor arka stop fren lambasını hiç?
Ona bakmadım. Baktırmadım.
Hiç gece falan bakmadın mı?
Aslında bakmadım. Aslında ilkinde de yakması gerekiyor. En az
Yok, bizim turizmalarda 3. dişten sonra yakıyor fren lambasını.
yani ben bakmadım. Arabanın arkasına bakmayı sevmem içinde olmayı severim.
<laughs> Ama iyi tutuyor yani.
Öyle diyorsun da şoföre bir sefer verdim.
Hı hı.
Onun arkasına baktım. Hasko'da otogardan çıkışını gördüm. Bir daha şoföre vermedim arabayı. Hep kendim kullandım.
Neden?
Şimdi arabayı hep üstünde gittim. Yanındayım şoförün. Ama hep üstünde.
Anladım.
Ha, Erol da hep kullandı ama arkadayım, yanındayım. Dışarıdan bakmadım.
Kaç senedir bu araba sizdeydi?
Bir senedir.
Bir senedir bizde. Sesi de yani. Güzel araba ama ya. Kaçtasın abi şimdi?
Aldı aldı.
4'teyim. Yok, 4'te 4'te de. Yeşilden aşağı düşmedi yani. 1000 devirde toparladı gene araba.
Harbi vitesi attın ha. <laughs> Vay, 3'ten 4'e attın değil mi yokuş çıkarken?
Ne?
Yok yok, kısa mesafede attım mı sıkıntı olmuyor yani.
Hmm.
Acele atabilirse sorun değil.
Değil mi?
Evet.
Attım ama acele attım ben. Ben devir saatine bakıyorum be. Biz çok dayak yedik bak devirsizlikten.
Ya 2000 civarında atman lazım.
Yok, gaza basarak attım zaten.
Böyle rampalar.
Seçkin abi şamarı <laughs> ye ye.
Şamarı yemeyelim Cemil abimden de.
<laughs> Vallahi arkadan patla.
Şöyle bir çakalım şimdi 5. 5 mi 7 mi yoksa?
Arkadan patlatır vallahi.
İşte onu karıştırıyorum abi ya.
Patlat abi. <laughs>
7 oldu galiba.
Ekranda yazsa ne güzel olurdu ha. Kaçıncı vites oldu?
Evet, 7 şu an.
Peki Cemil abi sen bir yolcu olarak nasıl hissediyorsun bu arabayı şu an orada arkanda? Yani
Gerçekten hani benim arabam diye değil, çok rahatım, fazlasıyla rahatım.
rahatsın değil mi? Yani böyle şey olarak, çünkü arabada baktım ses de yok yani.
Gerçekten fazlasıyla rahatım.
Yok yok.
Herkes aldığı arabayı metheder ama araba modeline göre aşırı fazla güzel.
2001 model olmasına rağmen
Evet evet.
Güzel değil, aşırı fazla, aşırı fazla.
arabada ses yok.
Hiçbir yerde her şey orijinal. Hiç sıkıntı yok.
Aynen.
Ön takım sesi yok. Bak Safari'yi çektiğimizde ne demiştim?
Yok yok. Ön takım.
Ön takım takır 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 oynuyor.
Aynen.
Onu kesemedik dedi. Bak bu arabada ne ön takım sesi var, ne tavan sesi var.
Evet evet. Sağ serbest abi.
Anladın mı?
Aha.
Yani bence şeyi falan çok güzel.
Ya otokarı da gördük abi yani hani.
Kasası. Bir otogarı sorma zaten ya. Otogar bizi deli etti ya.
Arkadaşlar videomuzu ufak ufak bitirelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Araçla ilgili fikirlerinizi de yorum yazabilirsiniz. Ben Cemil abiye çok çok teşekkür ediyorum. Bu çekimi bize sağladığı için, izin verdiği için. Seçkin abi sana da çok teşekkür ediyorum. Seçkin abimin aracılığıyla biz bu aracı çekiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.